Evet arkadaşlar, size bugün L G X üç yüz netbook cihazı nasıl sökülür onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi cihazımız bu. E, netbook, netbook bir cihaz. Bunu e, sökeceğiz, bakacağız. Durumu nedir onu göreceğiz. E, gördüğünüz gibi cihazımız bu şekilde. Pili buradan sökülüyor. Burada iki tane e, vida yuvası var. Ayrıca altta da vidaları var. Netbook e, L G'nin çıkardığı kaliteli netbooklardan biri. X üç yüz zaten en üst versiyonu. Ee, başlayalım. Şimdi önce şuradan şu kısımdan e, şöyle yaparak pilimizi alalım. Şöyle arkadaşlar. Pil yukarı doğru çektik mi çıkıyor. Bu gördüğünüz gibi pilimiz bu. Küçük bir pil. E, gayet ince yapılmış. Güzel bir pil. E, gördüğünüz gibi cihazımız burada. Cihazımızı görüyorsunuz. L G X üç yüz. Şimdi önce şu bölümde bulunan ince vidalardan başlayalım arkadaşlar. Önce buradaki ince vidaları alalım. Vidalar çok ince olduğu için zor çıkıyorlar. O yüzden ince uçlu bir e, tornavidayla sökerseniz rahatlıkla sökülecektir. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki vidalarımızı söktük. Şimdi arkadaşlar cımbızla da, cımbızla da şuradaki vidalarımızı alacağız. Şuradaki vidalarımızı alıyoruz. Evet. Şuradaki vida kapaklarını alıyoruz arkadaşlar. Ayrıca şurada bulunan şu plastik bölgenin altında da vidalar var. Onu da böyle bu şekilde arkadaşlar çıkartıp onu da alıyoruz. Bu şekilde ba-, ters koyuyorum. Ba-, özel, bantı özelliğini kaybetmesin.
Evet arkadaşlar, hemen hemen bütün vidalarını söktük. Gördüğünüz gibi e, buradaki vidalarını söktük. Şurada bir vidası yerinde duruyor. Ama şu, bundan sonra şu köşeden arkadaşlar şuradan girmem yeterli. Şöyle girip yukarı kaldırmam yeterli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, arka kapağını söktük. Bu X üç yüzlerde, X üç yüzlerde e, gördüğünüz gibi e, disk yok. E, tamamen bir tablet P C modunda. E, burada anakartı var. Anakartı burada. Burada bağlantıları var. Wi-Fi kartı var. E, burada diski var. E, başka bu bir sat, ufak bir S S D disk. Burada BIOS pili var. Gördüğünüz gibi şarj soketi, e, kontrol çipi, ayrıca klavye bağlantısı, touchpad'i, hoparlörleri de burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi e, anakartını da sökeyim. Bunu da bu şekilde görelim. Evet arkadaşlar, anakartımızı da söktük. Gördüğünüz gibi burada bağlantı yerleri var. Bunları cımbızla alalım. Cımbızla şöyle düzgün tutup çekersek düzgün bir şekilde çıkacaktır. Böyle çok ince soketleri var. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Soketler çok ince ve nazik. O yüzden sorun çıkabilir. Klavye soketimizi şu şekilde söktük. Gördüğünüz gibi. Ekran soketimizi buradan bantı var. Bantıyla beraber arkadaşlar. Bantıyla beraber şöyle alacağım. Bunu da çıkardık. Şurada bağlantılarımız var. Yine onları da çıkardım. Şurada bir bağlantımız var. Hoparlör bağlantısı. Burada bir bağlantı flek, e, bağlantı soketimiz var. Onu da çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi onu da çıkardım. Arkadaşlar. Bir de şurada bir yolumuz var. Onu da söküyorum arkadaşlar. Evet. Hemen hemen tamamen serbest kaldı gibi. Yani şunu da çıkartalım. Şuradaki soketimizi de çıkartalım arkadaşlar.
Onu da çıkardık. Bakalım başka bağlantımız var mı? Şunu bir kurtaralım. Bir de burada şarj konnektörümüz var. Onu da çıkartalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarj bağlantımızı söktük. Şurada da bir bağlantımız var. Onu da çıkardık. BIOS pilinin bağlantısı. Evet, gördüğünüz gibi anakartımız burada. Bu e, sim kartlı versiyonu. Buraya sim kart takılıyor. Batarya konnektörleri burada. Onboard RAM'leri görüyorsunuz arkadaşlar. İşlemcimiz. İşlemcimiz ayrıca buraya bir termal macun da yapacağım. Çünkü e, işlemcisinin şeysi kurumuş. İşlemcinin e, üzerinde bulunan e, şey kurumuş. Burada ekran kartı çipimizi görüyorsunuz arkadaşlar. E, ve diğer bağlantılar, U S B portları, H D M I portu. Başka, başka, başka söyleyeceğim bir şey yok. Gördüğünüz gibi board'u ben size şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi board'umuz burada. X üç L G X üç yüzün anakartı. Gördüğünüz gibi bu çalışan sıkıntısız bir anakart. Tekrar yerine koyup toplayacağım arkadaşlar. Topladıktan sonra, e, tekrar çalıştıracağız cihazımızı. Evet, cihazımızı tekrar topluyorum arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken husus burada arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar kabloları takarken dikkat edelim. Ee, şöyle kablolar altta kalmaması için hemen üste doğru çekelim onları. Evet. Tekrar soketi yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Soketleri. Şurada bir kablolarımız var. Onları da dışarı alacağım. Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen yerine oturdu. Bir de şurada touchpad'imizin kablosu var. Onu dışarı aldım. Hard diskimizin kablosunu dışarı aldım. Evet, şuradaki kabloyu da kablo şeyden kurtarıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane vida vurup yerine sabitleyeyim onu arkadaşlar. Şöyle bir vida vurup yerine sabitleyeceğim. Evet, yerine sabitledik. Tekrar şimdi kablolarımızı takalım. Önce şuradaki basit olan kablolardan başlayalım. Evet, hoparlör kablolarımızı taktık arkadaşlar. Şimdi ekran konnektörü kablomuzu yerine oturtacağım. Evet, ekran konnektörümüzü yerine taktık arkadaşlar. Güzel bir şekilde oturttuk. Şuradan klavye kablomuzu da yerine oturtuyoruz. Onu da oturttuk arkadaşlar. Touchpad'imizin, e, touchpad'imizin kablosunu da yerine takalım.
Touchpad'imizi de taktık arkadaşlar. Şimdi şu e, diskin kablosunu da, S S D diskin kablosunu da yerine takalım. Kablosunu da yerine koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kabloyu da yerine taktık. Taktıktan sonra evet, bir bakalım arkadaşlar, şöyle tam denk getireceğim onu. Çünkü yoksa flex yırtılabilir. Dikkat etmemiz lazım. Bir de bunların parçalarını bulamayız. Sıkıntıya kalırız. Oturmadı yerine tam arkadaşlar. Ha, şimdi oturdu. Evet arkadaşlar, o fleximizi de yerine oturttuk. Bir de şurada BIOS pilinin kablosu var. Onu da yerine takacağım ama bunu yanlışlıkla sökmüşüz. Evet arkadaşlar, BIOS pilimizin yerine yerleştirdik. BIOS pilimizin kablosunu. Ee, şimdi anakartın vidalarını yerine takacağım. Anakartın vidalarını alalım arkadaşlar. Şöyle koyayım buraya. Anakartın kendi vidalarını arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anakartımızı yerine taktık. Vidalarımızı vurduk. Flexlerimizi kontrol ediyorum. Ee, bunlar boş soketler arkadaşlar. Burada bir bağlantı yok. Ee, bu tamam. Ee, bu tamam. Bu tamam. Bunlar tamam. Bu tamam. Bunlar tamam ve bu tamam. Arkadaşlar hepsini hemen hemen hepsini yerine oturttuk. Şu an ee, bir sıkıntısı gözükmüyor. İyice flexlerimizi kontrol ettik. Tekrar arka kapağımızı yerine takıyoruz arkadaşlar. Tekrar arka kapağımızı yerine takıyoruz. Güzelce oturttuktan sonra arkadaşlar vidalarımızı tekrar vuruyoruz. Önce şu kenar vidalarımızı vuralım.
Evet arkadaşlar, iki uzun vidamız da şurada. Evet, onları vurduktan sonra şu üst tarafın bantını tekrar yerine geçiriyorum. Evet arkadaşlar, burayı bantını yerine taktık. Küçük vidalarımızı yerine vuralım. Küçük vidalarımızı yerine takalım. Basit bir cihaz. Anakartı küçük bir cihaz zaten. Basit sökeceğinizi düşünüyorum. Yeter ki özellikle flexlere çok dikkat edin. Flexler çok hassas yapılmış çünkü. Flex, flexleri diğer notebook anakartlarından çok daha e, zor takılıyorlar ve e, çok daha inceler. Kırılma riskleri çok yüksek. O yüzden onlara dikkat edin. Mümkün olduğu kadar mümkün olduğu kadar arkadaşlar hassas davranın. Cımbızla ya da e, böyle ince uçlu bir şeyle tutup yerlerine takmaya çalışın. Yoksa elinizde kalabilir. Böylece düzeltilemez bir hale gelebilir. Evet arkadaşlar, vidalarımızı vurduktan sonra tekrar bu şey kapaklarımızı takıyoruz. Vida kapaklarımızı yerine koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bunu koyduktan sonra tekrar e, pilimizi takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pilimiz burada. Önce alt tarafı geçiriyoruz. Bastırıyoruz. Şimdi bir açacağız, deneyeceğiz arkadaşlar cihazımızı. Bir şarj aletini takalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarj aletimiz burada. İlginç bir şarj aleti var zaten. Böyle takıyoruz onu bu şekilde arkadaşlar. Taktıktan sonra düğmemize basıyoruz. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Açılsın tam olarak.
Evet. Evet, Windows'umuz açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Açılsın cihazımız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada mouse'umuz çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hemen açıldı sayılır. Evet, bir sıkıntımız yok. Ses anakartımız çalışıyor. Ee, cihazımız güzel bir cihaz, temiz bir cihaz. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum arkadaşlar.